Merhaba arkadaşlar, ben Asena. Başlıktan da görüldüğü üzere yine TikTok'ta bir kaos söz konusu. Ancak bu defaki isimler hem sürekli tartışan insanlar hem de hiç beklemediğimiz iki insan. Beklenmedik isimler Cemre Solmaz ve Kürşatjuan. Zaten sürekli tartışanlar ise yine Cemre Solmaz ve Ceren Yaldız. Peki ama bu üçlü arasında ne geçti? Videoya geçmeden önce bana destek olmak için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bildiğimiz üzere Cemre Solmaz ve Kürşatjuan oldukça yakın arkadaş, hatta birbirlerine kardeş demekteler. Ceren Yaldız ise Kürşat Juan'ın eski sevgilisi olup Cemre Solmaz'ın da eski arkadaşıdır. Ceren ve Cemre'nin aralarının bozulmasının nedeni ortak olan eski sevgilileri Cellat otuz altı'dır. Ortalık tam duruldu derken iki gün öncesinde Kürşatjuan yapmış olduğu bir TikTok yayını üzerinden içerisinde Ceren, Cemre, Cellat, Merve Yalçın, Yaren Alaca gibi birçok TikToker'ın bulunduğu bir oyunu canlı olarak seyretti. Daha öncesinde aynısını Cellat otuz altı'da yapmıştı ve Ceren Yaldız'ın tepkisini almıştı. Kendisinin o şahıs tarafından izlenmesini istemediğini açıklamıştı Ceren. Ancak Cemre cephesinden herhangi bir ses çıkmamıştı. Bu oyunu Kürşat izlediğinde ise Cemre yayının ortasında Kürşat'ı aramış. Cemre yayının ortasında Kürşat'ı aramış ve Kürşat'a o kızla aynı karede bulunmak istemiyorum demişti.
Arkadaşım bu saatte arayıp, tamam mı? Bu saatte mesaj atıp bana e, bu tarzda e, şeyler söylemek zorunda değil. İçeriden arkadaşlarım yok telefonun mesajına bak, yok bilmem ne yap, şöyle yap, böyle yap gibisinden şeyler söylüyorsunuz. Şimdi şu lanet olası, tamam mı? Şu lanet olası videoları izlediğim zaman, tamam mı? Bunları izlediğim zaman, tamam mı? Bak bunları izlediğim zaman, bak bunları izlediğim zaman kimin zoruna gidiyorsa, tamam mı? Bu zorunuza neden gidiyor? Yani ben anlamadığım şu. Siz yani ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Ben onu anlamıyorum ya. Yani bu kadar mı insanlığınızı kaybettiniz ya? E
Cemre'nin bu tepkisine şaşıran Kürşatjuan hemen açıklamada bulunmuş ve kimsenin imajına zarar verecek bir şey yapmadığını, Cellat iki eski sevgilisini aynı anda izlediği için linçlendi. Ancak ben böyle bir şey yapmıyorum. Cemre benim yakın arkadaşım, Ceren ise eski sevgilim sadece demişti. Kimsenin beni bu şekilde uyarıp bana bunları söyleme hakkı yok. Cemre'ye kızgınlığını ifade etmişti.
ben Ceren'e karşı kötü bir hitapta bulunmadım video içerisinde. Ya da Cemre'yi kötüleyecek bir şey söylemedim. İkisinin olduğu o video kısmına ben çıkıp da e, şey yapmadım. Nasıl diyeyim size? E, böyle absürt bir tepki vermedim. Anladınız mı? Absürt bir tepki vermedim. Ha, bir diğer konu var. İşte bu kısmı çok seviyorum. Ben kimsenin özgürlüğünü, kimsenin e, maddi manevi bir zarar vermediğim süreçte Kimse bana benim ne yaptığımı sorgulayamaz. Kimse beni yönetemez.
Bunun üzerine bu konuyu haber yapan bir TikTok sayfasına Ceren Yaldız yorum atmıştı. Kürşat'ın izlediği video ile alakalı herhangi bir bilgisinin olmadığını, zaten bu tür şeylerde bulunmak istemediğini, sanki özellikle kendisi yaptırıyormuş gibi davranıldığını, Cemre Solmaz'ın zaten kendisine sürekli linç attırma çabasında olduğunu ve kimseyle uğraşacak zamanının olmayıp sağlık sorunlarının kendisine yettiğini yazmıştı. Ceren'in bu yorumlarının üzerine Cemre Solmaz akşamına bir yayın açmış ve öncelikle sağlık sorunların varsa geçmiş olsun demiş ve kimseyle uğraşmadığını, kendisinin de sağlık sorunları yaşadığı dönem kendisine attırılan linci unutmadığını, herkesin kendi yoluna bakması gerektiğini, kendisinin de zaten kendi yoluna baktığını söylemiş ve
Linç attırmaya çalıştığım farkında ne yazık ki ama benimle uğraşmasam daha iyi olur. Hayatımdaki sağlık sorunlarım bana yetiyor. Sağlık sorunu varsa geçmiş olsun öncelikle. Umarım en kısa zamanda sağlığına kavuşursun. E, artı olarak kimseye linç attırmak gibi bir niyetim yok. Kimseye linç attıracak bir insan değilim. Çok şükür Allah'a. Zamanında sağlık problemleri yaşarken bana attırdığınız linçleri unutmuyorum. Ama şöyle de bir gerçek var. Ee, <laughs> eğer hala da içinizde bir yerde insanlığınız varsa bana laf atmazsınız. Çünkü ben size laf atmıyorum. Umurumda dahi değilsiniz. Kendi hayatlarınızla ilgilenirseniz çok sevinirim. Saygılar, sevgiler.
ve Kürşat'la arasında herhangi bir sorun olmadığını, Kürşat'ı arayarak onları söylemesinin tek nedeni rahatsızlığını belirtmek istemesi olduğunu, Kürşat'la arasındaki arkadaşlığın o kadar basit bir arkadaşlık olmadığını ve hemen bitemeyeceğini söylemiş.
Arkadaşlar Kürşat'la küsmek gibi bir durum yok. Sadece Kürşat'ı da istemediğimi söyledim. Haberi yokmuş onun da zaten bu olaylardan. Ben ona da istemediğimi söyledim. O da bu. Kapattı. Bitti bu. Yani ne küsmesi? Biz yani üç günlük arkadaş değiliz arkadaşlar. Geçen cumartesi başlamadı bizim arkadaşlığımız. Yapmayın kurban olayım. <laughs> O yüzden de yani böyle wow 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 büyüteceğiniz bir olay yok burada. Kürşat ve benden bahsediyoruz. Saygı ve sevgiler.
Sırada Ceren Yaldız'ın bir fan hesabının daha önce Cemre Solmaz'ın kullandığı bir cümleyi yazarak ihanetin affı yok gruptan ayrıldı demesi üzerine Cemre Solmaz sinirlenmiş ve o zaman alakam yok da gruptan ayrıldı. Beni kışkırtmayın, bu tür şeyler söylemeyin. Ben başkalarının söylediği sözleri hatırlatacak olursam kimse altından kalkamaz gibisinden sözler söylemiş ve öfkelendiğini belli etmişti.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Alakam yok da gruptan ayrıldı. Tamam. İlla insanların söylediği şeylerle dalga geçeceksek veya bunlardan vurmaya kalkacaksak emin olun çok sert vururum. Kalkamazsınız. O yüzden üzerime oynamayın. Gerçekten sıkıldım boş muhabbetlerinizden çünkü.
Peki ama Cemre Solmaz durduk yere bunu neden yaptı? Neden aynısını Cellat da yapmışken Cellat'ı arayıp uyarmadı da Kürşat'ı uyardı? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu konuda Ceren'in bir suçu var mı? Bu konuda hatalı olan kim? Ceren mi? Kürşat mı? Cemre mi? Ve kimi haklı buluyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de yorumlarda olacağım. Bu tür videoların devamı için destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.